Abi hani hastaneden elemanlar gelecekti.
Onlar caydılar moruk. Ya şimdi Simay'la Bengüsü geldi.
Ne yapalım o zaman, biz de mi?
Biz de mi ne Bülent'ciğim?
Yok bir şey, hadi ısınalım. Biz de mi ısınalım onu diyordum. Hadi. Hadi.
Tamam abi, şimdi takımları nasıl yapıyoruz? Yazı tura mı atışıyoruz yoksa adım mı sayıyoruz ha?
Fark etmez abi, boş ver.
Ne demek fark etmez? Her zaman nasıl yapılıyorsa öyle yapacağız. Bak ben yanımda para bile getirdim. Yazı tura atalım. Biz yazıyız.
Tura. Serkan gel moruk sen.
Aa ben?
Sen dur hayatım bir dakika.
Berkay gel abi.
Ben ne olacağım?
Sen de dur hayatım, halledeceğiz. Dur. Dur halledeceğiz.
Cansu sen gel.
Hayatım.
Aşkım.
Bengüsü sen gel babacığım gel.
Annemi yendim.
Tuğçe gel.
Özcan sen gel abi.
Abi sen de böyle gel.
Ben ne olacağım?
Aşkım sen hakemsin ya. Maçın bütün yükü senin omuzlarında. Al bu da düdüğün. Bak mis gibi. Heh.
Tamam o zaman hadi başlayalım. Hadi.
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 Selam.
Selam.
Bitirmişsin bile, bana ihtiyacın kalmamış.
Ya sorma, resmen çocuk gibi heyecanlandım. Uyuyamadım biliyor musun? O yüzden erkenden kalkıp geldim. Nasıl olmuş?
Yani bütün iyi olanları yapmışsın. Nasıl olabilir ki?
İşte 3'e indirmem lazım bunların sayısını. Biri garanti de
Hangisi?
bizim tatlımız. Altın kalp.
Diğerlerinden daha mı iyi sence?
Onlar da iyi de ben altın kalbin uğruna inanıyorum. Yani o bana, daha doğrusu bize iyi geliyor. Onda ikimizden de bir şeyler var. Ve ben kaybetsem de, kazansam da, yani hüznü de, mutluluğu da onunla yaşamak istiyorum.
Kimle gideceksin?
Aslında o değil de yemeklerde sakatat mı kullansam? Babanla konuşurken aklıma takıldı.
Serkan'ı götürebilirsin. Aa, gerçi Cansu da olur. Yani yardımcı olarak bir kız alırsan iyi olur senin için.
Yani yardımcı olacak bir şey yok ki. O yüzden yamağa ya da asistana gerek yok. Yeter ki sana moral versin, destek versin. Yani sevdiğin bir arkadaşın, karın, sevgilin, her şey olabilir.
Ha, Serkan ve Cansu değil. O zaman...
Dana yanağı. Buldum, dana yanağı. Ben dana yanağıyla çok iyi yemekler yapıyorum. İçeride olması lazım, ben bir getireyim onu.
Ya kimle gidiyor bu herif? Delireceğim ya. Ben değilim. Ben olsam bana söylerdi zaten de. Başak. Başak Bülent'e sorabilir. Evet.
Başak. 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 Başak ne yapıyorsun? Kaleye girsene, topu at hadi.
Pardon.
Ya oğlum.
Ne oldu şimdi ya? Offside.
Ay Serkan ne offside'ı? Bin kere anlattım offside offside.
Ya kafam karışıyor ya. Adam mı çizgi geçiyor, top mu çizgi geçiyor?
Ya yok abicim offside offside ne offside ya? Ya Simay ne yapıyorsun? Gole gidiyordum hayatım.
Ya bağcıkların açılmış düşüp dizini parçalayacağım diye şey yaptım ya.
Ya inanmıyorum sana Simay, inanmıyorum ya. Ya bunun için mi durdurdun ya? Hakem misin, nöbetçi öğretmen misin belli değil. Gole gidiyordum. Yapma Allah aşkına ya.
Evet anne ya, ne yapıyorsun? Gol atıyordu.
Tamam tamam, hakemin kafası karıştı. Devam.
Devam. Devam.
Hadi.
Oğlum bıraksana. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum bırak. Oğlum gel buraya. Gel buraya diyorum sana. Ne olur yardım edin. Lütfen yardım edin. Çantamı aldı. Bütün param, bütün param çantamdaydı.
Su vereyim mi? Gel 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 gel.
Bülent, bu da benden sana bacanak golü olsun.
Simay, aile işlerini görevle karıştırma. Sen hakemsin, tarafsızsın ya. Ayrıl oradan.
Ya ne oldu? Gol mü oldu?
Gol oldu.
Başak sen neredesin ya?
Ya su almaya gittim. Çok susadım. Yandım ben burada.
Aferin sana, ilk golümüzü yemiş olduk.
Ya tamam, bu kadar ciddiye alma yani. Sanki bana kupa maçı. Ayrıca oraya bir adam koyaydın da bana su vereydi o zaman.
Oldu, başka bir isteğin var mı?
Ya ayrıca niye herkes bizim tarafta? Tek kale maç mı yapıyoruz biz yani? Nedir bu adaletsiz dağılım?
Ay canım sen oyunu anlamadın. Olay oyunun adaletsizliği değil. Olay benim kocamın süper top oynaması.
<laughs> Sen daha hiçbir şey görmedin Bülent. Kale bana emanet. Evimiz güvende. Artık herkes evinde rahat uyusun. Hadi! Hadi!
Devam!
Hadi abi! Hadi!
Hadi. Ben de burası, korkma!
Ay hadi aç kızım ya. Aç şu telefonu yani. Ne zaman ihtiyacım olsa duymuyorsun. Başak ya. Mesajımı gör bari. Acil beni ara.
Ya Pelin, çabuk söyle. Hadi maçtayım.
Başak, Sinan yarışmaya biriyle gidiyor ve o biri ben değilim. Ya sıkıştır Bülent'i ne olur, öğren kimmiş ne olur hadi.
Ya bak, hayatta soramam ben şimdi maçtayım.
Hoppa!
Bak ne olur. Vallahi bu sefer Pelin'e kız. O kadar çok aradı ki ben ona bir şey oldu zannettim. Ne olur.
Ya Başak, bir tane görevin var ya. Bir tane görevin var, şu kalede duracaksın. Madem bu kadar oynayalım oynayalım dediniz, şu işi biraz ciddiye alın ya.
Allah Allah. Nasıl ciddiye alayım? Mesela senin sergiyi ciddiye aldığın gibi mi?
Ya ben senin için bir ton yol çektim, orada boş boş duvarlara bakmaya gittim.
Allah Allah. Ben de senin için buraya geldim. Bu güneşin altında bana para verseler gelmezdim ben.
Ha öyle mi? O zaman bir dahaki sefere şöyle yapalım. Ben böyle buralara buralara, tavana, her yere tuğla ördüreyim. Hem çok sanatsal olur hem de güneş olmaz. Nasıl fikir?
Bu mu senin sanat anlayışın? Ya ne kadar sığsın Bülent?
En azından gidip böyle boş boş duvarlara bakıp o çok güzel iş harika falan filan demiyorum Başak.
Allah Allah, o anlamadığın için olabilir mi acaba?
Ay yeter ya, yeter yeter. Ha coştunuz iyice. Bana bakın. Ya bu sahadan centilmence çıkacaksınız, tamam mı? Ya da vallahi sezon sonuna kadar maç yasağı getiriyorum.
Öyle mi? Ben gidiyorum zaten, siz oynayın burada. Sığ.
Ben de bundan sonra seninle beraber hiçbir yere gelmiyorum o zaman.
Gelme!
Hadi abi.
Ben kaleye de geçerim. Forvet de olurum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.